Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün biraz alışverişimiz oldu. Nasip olursa onu göstereceğim arkadaşlar. Açılımda olarak da şöyle. Ne aldık? Geçen ee, kabak çorbası yaparken blender kısa devre yaptı. Elimde patladı arkadaşlar. Onun için ben blender ses, seti aldım. Sizin anlayacağınız elimde patladı, yandı, sigortaları attırdı. Ana sigortaya varana kadar attırdı aşağıda. Aşağı yukarıda arzum oldu. yirmi yıldır da kullanırdık. Yine de iyi dayandı ama en son gitti. Arkadaşlar şöyle bir kitapçığı var. Şöyle kitapçığı üstünden çıktı. Ondan sonra şu motor arkadaşlar. Blenderımızın motoru bu. İşte buraya takılacak şeyler, malzemelerimiz falan. Şöyle bakalım kaç parça çıkıyor içinde. Üzerinde on parça yazıyor arkadaşlar. Onun için şu doğrayıcısı dört bıçaklı çelik. Onu da şöyle koyalım arkadaşlar bir yandan. Ondan sonra şu karıştırıcısı şöyle karıştırıcısı. Ondan sonra şunlar rendeler arkadaşlar. Böyle bir kabı var, bağlantı. İçinde de ayrıyetten şöyle rendeler çıktı arkadaşlar. Bakın değişik değişik rendeler var aynı zamanda. Ondan sonra çok geniş bir taban haznesi var. Arkadaşlar bunları göstereyim. Açayım hatta. Naylonlarını birer birer çıkarıyorum. Baya baya genişmiş. Şöyle bıçak. Şöyle içinde bıçak bıçak var. Yani bu doğrayıcı. Bir nevi doğrayıcı arkadaşlar. Ayrıyetten.
Ondan sonra tekrar şöyle biri karıştırıcı mı, biri doğrayıcı mı? Evet. Bunda da bıçak var. Onda da bıçak var. Onda büyük bıçak var. Onun haznesi geniş. Şöyle arkadaşlar bunu şöyle alalım bunu. Şöyle şuraya. Bir de böyle var. Bunu da şuraya koyalım bakalım. Başka ne varmış? Şöyle bir de meyve sıkacağı herhalde bu da. Böyle bir ayrıyetten bir kapı daha var. Ondan naylonunu da çıkaralım. Görelim bakalım. Bu bardak gibi sıkılan meyveler de buradan ağızlık yapılmış dökmeye arkadaşlar şöyle. Gördüğünüz gibi. Güzel bir çok kalabalık çeşitli bir ürünlerimiz var içinde. Başka ne kaldı arkadaşlar? Ee, ondan sonra boş kutu kaldı. Kutuyu kaldıralım. Şimdi motorumuz bu arkadaşlar dedik. Bir. Kaç parça? on parça yazıyor üzerinde. Şu iki parça. iki. Şu üç. Şu üç. Şu dört. Şu beş. Şu altı. Şu yedi. Şu sekiz. dokuz. Motor on. Evet. on parça çıktı arkadaşlar. Şunlar için bıçakları hariç. Ee, ekstra bir şey daha aldım. Onu açtım ama bir de onu göstermek istedim. Allah sağlıklı kullanmayı nasip etsin inşallah. Evet arkadaşlar, bir de ben fritöz diyeyim. Buna farklı bir isim diyorlar da. Kızartma makinesi mi diyelim, fritöz mi diyelim. Bu içi dört, dört buçuk litre alıyor. Bu da yani içinde tavuk mavuk çok güzel pişiyor. Bir de bunu aldım. Ondan sonra böyle bir de yağdanlık şişelerimizi de aldıkmış bunu. Bu bayağı bir alışverişimiz oldu arkadaşlar. Ee, bu fritöz indirimdeydi. bin iki yüz altmış dokuz lira ya aldık bunu arkadaşlar. Ama çok güzel. Gerçekten çok güzel. Kullanım da güzel. Bunu şöyle göstermek istedim bir de. Bayağı masraftayız bu arada. Evet arkadaşlar, burayı da bin dokuz yüz doksan liraya aldım. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bu nereden baksan beş bin lira sadece elektrikli cihazlara harcadık. Diğeri alışverişlerimiz yine bir ayrı eve. Yani Allah olmayanları da versin. Allah kullanmayı, iyi günlerde kullanmayı da bize nasip etsin.
İnşallah iyi çıkar yani. <clears throat> Evet arkadaşlar, başka bir videomda başka bir içerikte buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Seyirde kalın. Seyir abone olmayan arkadaşlarımız abone olarak destek verebilir. Ee, arkadaşlar beğeni ve yorumlarınızı beklerim. Konya'dan tüm YouTube alem, bütün abonelerimiz, seyircilerimiz, herkese Türkiye ve Türkiye dışında dünyada izleyen, bizi izleyen, bizi takip eden herkese selam olsun. Bu arada Zarife Hanım'ın da
Selamım var.
selamı var bu arada herkese. O
Herkese hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olsunlar.
Amin, amin. Evet arkadaşlar, bugün de böyle bir videomuz olsun dedik, kısa da olsa. Böyle bir alışverişlerimizi aldık. Şunların açılışını göstermek istedim. Hoşça kalın.